Dünya Uzay Haftası kapsamında Düzce Bilim Merkezi yeni bir serginin kapılarını açtı. TÜBİTAK'ın desteği ve kurulum desteği sayesinde sergi salonundaki deney alanında Türkiye'nin Uzay Yolculuğu sergisi hazırlandı. Türkiye'nin uzay araştırmalarının Türk tarihinden bu yana gelişimi ve kullanılan cihazların prototipleri, ilk astronot Alper Gezeravcı'nın kişisel eşyaları, yine uzayda Türk bayrağını dalgalandıran astronot Tuva Cihangir Atasever'i tanıtan dekorlar ile uzay yolu temalı belgesel tüneli ziyarete açıldı. İlk ziyaretçileri Azmi Milli İlkokulu öğrencileri olan sergide Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü de minikleri yalnız bırakmadı. Bilim merkezinde getirilen donanımlar, ufkun ötesinde temasıyla izleyenleri uzaya taşırken, Milli Uzay Programı kapsamında gerçekleştirilen ilk insanlı uzay görevlerini başarıyla tamamlayan astronotlar Alper Gezeravcı ve Tuva Cihangir Atasever'in bilimsel çalışmalarını, Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki deneyleri ve kupola modülünden dünyaya açılan bakış açısını ziyaretçilere anlatmayı hedefliyor.
Sevgili Düzceliler, biliyorsunuz Düzce'de bir bilim merkezimiz var. Bilim merkezimiz Türkiye'deki on iki bilim merkezinden birisidir. Türkiye'nin uzay yolculuğunun tanımlandığı, ifade edildiği bir sergimiz var. Bütün Düzcelileri bu sergiyi görmeye, bu sergiyi ziyaret etmeye davet ediyorum. Hadi bana güle güle.
Bay bay.
Bay bay. Canlarım. Ay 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 ay.
Teşekkür ederiz.
Canlarım benim.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Çok teşekkür Çok teşekkürler bize geldiğiniz için.
Şimdi bay bay. Allah'a ısmarladık. Ben teşekkür ederim. Hadi Allah'a ısmarladık. Merhaba gençler. Nasılsınız? Ne yapıyoruz burada? Merhaba hocam. Nasılsınız? Sağ olun.
Ne yapıyoruz? Burada bir kağıt devremiz var. Arkada şöyle bir e, sistem kuruyorlar, animatörler.
Sağ olun.
İyi arasında pille
Evet gençler merhaba.
bunları kullanıyoruz.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Köprü tasarımı.
Köprü tasarımı. Nasıl yapıyorsunuz bunu? Söyleyin bakalım. Evet. Merhaba gençler. Merhabalar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Geometrik şekilleri çiziyorum.
Evet, nasıl yapıyorsun bunu söyle bakalım.
Ee, ben küp yaptım. Ee,
Üçgen prizma yaptık.
Düzce Belediye Meclisi, Ekim ayı birinci birleşiminde tarihi bir karara imza attı. Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün talebi üzerine Gazze'deki insani krizle başa çıkmak için küresel kamuoyunun dikkatini çekmek, zulüm sona erdiğinde Gazze'nin yeniden imar ve ihya faaliyetlerine destek olarak memleketimizin barış ve hoşgörü görevini yerine getirmek, Gazze halkıyla dayanışmamızı pekiştirmek ve onların yanında olduğumuzu göstermek, Moral ve destek olmak, geçmişten günümüze gelen tarihi, kültürel ve manevi bağlarımızı güçlendirmek amacıyla Düzce ile Gazze arasında kardeş şehir ilişkisi kurulması gündeme alındı. Meclis, Gazze konusunda ortak bir duruş sergileyerek teklifi oy birliğiyle kabul etti. Meclis toplantısına başkanlık eden Belediye Başkan Vekili Hasan Gündem, kararın hayırlı olmasını diledi.
Gazze halkıyla dayanışmamızı pekiştirmek ve onların yanında olduğumuzu göstermek, moral ve destek olmak, geçmişten günümüze gelen tarihi, kültürel ve manevi bağlarımızı güçlendirmek amacıyla Düzce ile Gazze arasında kardeş şehir ilişkisi kurulması hususunda gereğini arz ederim. Yazı İşleri Müdürlüğü.
Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün talebi üzerine bunu gündeme aldık, ek gündem olarak. Yazı okundu. Konunun meclis gündemine alınmasını oylarınıza sunuyorum.
Dünya İsrail'in vahşetini son iki yılda gözlerini açmış olsa da Filistin halkı bu zulmü yetmiş yılı aşkın bir süredir yaşıyor. Kendi öz yurtlarında mülteci konumuna düşen milyonlarca Filistinli sürgüne mecbur bırakıldı, hayatını kaybetti ve yaralandı. Bugün artık daha net görülmelidir ki İsrail'in hedefi sadece Gazze değildir. İsrail'in politikaları tüm bölgenin güvenliğini ve istikrarını tehdit eden hesaplı yayılmacılık projesidir. Dünyada Filistin'e desteğini ortaya koyan tüm halklara ve denizlere yelken açan tüm vicdanlı insanlara selamlarımızı yolluyoruz. Unutmayalım, zulmün karşısında tarafsızca kalmak zalimi cesaretlendirir. Bu vesileyle Filistin davasını kararlı bir şekilde savunan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz. Filistin halkının adil, müreffeh ve barış dolu günlere bir an önce kavuşması, yaralarının hızlıca sarılması, soykırım kadrosunun uluslararası hukuk önünde hesap vermesi temennisiyle sözlerime son veriyorum.
Gazze'deki insani krizle başa çıkmak için küresel kamuoyunun dikkatini çekmek, zulüm sona erdiğinde Gazze'nin yeniden imar ve ihya faaliyetlerine destek olmak olarak memleketimizin barış ve hoşgörü görevini yerine getirmek, Gazze halkıyla dayanışmamızı pekiştirmek ve onların yanında olduğumuzu göstermek, moral ve destek olmak, geçmişten günümüze gelen tarihi, kültürel ve manevi bağlarımızı güçlendirmek amacıyla Düzce ile Gazze arasında kardeş şehir ilişkisi kurulması hususunda gereğini arz ederim. Yazı İşleri Müdürlüğü.
Yazı okundu, söz isteyen var mı? Söz isteyen olmadığından talebi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser, hayırlı olsun.
Oy birliğiyle kabul.
Düzce Belediye Meclisi'nin Ekim ayı birinci birleşimi Başkan Vekili Hasan Gündem Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Düzce Belediyesi Cedidiye Hizmet Binası Meclis Toplantı Salonu'nda yapılan toplantıda yirmi yedi gündem maddesi görüşüldü. Bir önceki meclis tutanak özetinin oylanması sonrası gündem maddelerine geçildi.
Düzce Belediyesi Afet İşleri Müdürü kadrosuna asaleten Mehmet Caner Polat'ın atandığı konusunda meclise bilgi verildi. Gündemin ikinci maddesinde Afet İşleri Müdürü Mehmet Caner Polat'ın Türkiye Belediyeler Birliği ve Uluslararası İşbirliği Ajansı ortak programı kapsamında afet riski azaltımı konusunda teknik eğitim almak üzere Japonya'nın Tokyo kentine gönderilmesi talebi görüşüldü. Teklif meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul edildi. Norm kadro ihdası ve kadro değişikliklerine ilişkin madde Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi. Ayrıca İtfaiye Müdürlüğü hizmet tarifesinde bazı kalemlerde indirim yapılmasını öngören teklif de aynı komisyona gönderildi. Meclisin dikkat çeken gündemlerinden biri Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi ve bakım evlerinin Düzce İli Katı Atık Birliği'ne devredilmesine ilişkin oldu. Akçakoca ilçesi Subaşı, Kurtsuyu Köyü mevkii ve Mergiç Mahallesi'ndeki bakım evlerinin işletme hakkının Düzce İli Katı Atık Birliği'ne devredilmesi oy birliğiyle onaylandı. Belediye hizmetlerinde kullanılmak üzere akaryakıt tankeri ve kamyon alımı ile ilgili talepler Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi. Ayrıca Beçsapak taksi durağında on yıl süreli ticari taksi çalışma hakkı ihalesi yapılması ve encümene yetki verilmesi talebi de aynı komisyona gönderildi. Aziziye Mahallesi'nde faaliyet gösteren tuhafiye esnafının yapımı devam eden kapalı pazar yerine taşınması talebi de görüşülmek üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi. Destek Hizmetleri Müdürlüğü ile Fen İşleri Müdürlüğü çalışma yönetmeliklerinde değişiklik yapılması ve Afet İşleri ve Risk Yönetimi Müdürlüğü yönetmeliğinin yürürlüğe girmesi içerikli talepler ise Hukuk Komisyonu'na havale edildi. Ayrıca Düzce Belediye sınırları içerisinde iş yeri açma ve çalışma ruhsatı almadan çalışan açık ve kapalı otoparkların denetimi ve standarda bağlanmasını içeren Düzce Belediyesi Ticari Otopark Yönetmeliği taslağı da Hukuk Komisyonu'na gönderildi. Kamu yararı kararları, imar planı değişiklikleri, yapılaşma koşulları, yol boyu ticaret düzenlemeleri ve itirazlara ilişkin talepler ise İmar Komisyonu'na havale edildi. Düzce ile Gazze arasında kardeş şehir ilişkisi kurulması yönündeki teklif oy birliğiyle kabul edildi. Düzce Belediyesi'nin yüzde yüz pay sahibi olduğu Düzce Ulaşım Hizmetleri Anonim Şirketi adına kamu ve özel bankalardan çek karnesi alınması talebi de onaylandı. Düzce Belediye Meclisi'nin Ekim ayı ikinci birleşiminin dokuz Ekim Perşembe günü saat on sekizde yapılmasına karar verildi ve toplantı sona erdi. Düzce Belediyesi, tarımsal üretimde yerel çeşitliliği korumak ve sürdürülebilir tarımı desteklemek amacıyla başlattığı Ata Tohumu Yetiştiriciliği Projesi kapsamında Türkiye'nin en eski buğday türlerinden biri olarak bilinen siyezi Düzce topraklarıyla buluşturdu. Tarım Akademisi Başkanı Mücella Öztürk'ün gözetiminde siyez buğdayının ana vatanı Kastamonu'dan getirtilen tescilli tohumlar yedi dönümlük araziye ekildi. Projeyle Anadolu'nun binlerce yıllık tarım kültürünün yaşayan mirası olan siyez buğdayı tohumlarının çoğaltılması, çiftçilerin üretime teşvik edilmesi ve Düzce'de siyez buğdayı yetiştiriciliğinin yaygınlaştırılması amaçlanıyor. Doğal tarım yöntemleriyle üretim yapan Düzce Belediyesi Tarım Akademisi, yanmış hayvan gübresiyle karıştırılan toprağa ekilen siyez buğdayını suni gübre kullanmadan tamamen doğal şekilde yetiştirecek. Siyez buğdayı yüksek besin değeri ve korunmuş genetik yapısıyla dikkat çekiyor. Projenin ilerleyen aşamalarında elde edilecek siyez tohumlarının daha geniş alanlarda ekilerek üretimin yaygınlaştırılması hedefleniyor.
Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü, İtfaiye Haftası kapsamında düzenlediği etkinliklerle yirmi sekiz okuldan toplam yedi yüz kırk dört öğrenciyi misafir etti. Ziyaretler sırasında öğrenciler itfaiye teşkilatını yakından tanıma fırsatı buldu. Program kapsamında öğrencilere itfaiyecilik mesleği tanıtılarak itfaiye personelinin kullandığı ekipmanlar, araçlar ve yanmaz özellikli kıyafetler hakkında bilgi verildi. Minik misafirlere özel olarak hazırlanan itfaiyeci kıyafetleri giydirildi ve baretleri takıldı. Ayrıca öğrenciler itfaiye araçlarına binerek araçları yakından inceleme fırsatı buldu. yirmi beş Eylül altı Ekim tarihleri arasında gerçekleşen ziyaretlerin sonunda etkinliğe katılan tüm öğrencilere minik itfaiyeci başarı belgesi takdim edildi. Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Saygun da itfaiye yerleşkesini ziyaret ederek minik öğrencilerle bir araya geldi. Öğrencilerle sohbet eden Saygun, çocuklara başarı belgelerini vererek ilgilerinden dolayı teşekkür etti. Tanıtım etkinliklerinin önümüzdeki günlerde de devam edeceği belirtildi.
Kaldır yukarı biraz. Daha da farkında olsunlar diye biz bugün hem itfaiye haftası olması hasebiyle haftamızı kutlamak hem de yaptığımız işlerle alakalı farkındalığımız.
İlk yardım çantamızı hazırlamamız gerekir ve dolapların sağlam olması ve tezgahların sağlam olması gerekir.
Kapatıyoruz. Ağzını gibi iki tane kafa var. Biri sabitleme yapmak için, yani bu makineyi sabitlemek için. Diğer tarafı da uzayarak kendimize dar bir alanı geniş hale getirmek. Bizim yedek var.
Tamam hocam.
Bakın, bakın şunda.
Bunun ne olduğunu bilen var mı? Evet, yangın tüpü değil mi? Evet. Çünkü abinin kaskı o kadar kuvvetli ki hiç canı yanmıyor.
Bunu evde yapın ya da yok. Çünkü
İtfaiyeciler kim? Evet, hepiniz itfaiyeciler.
Saçlarını bozma çocuğun ya.
İtfaiye geldiniz, bir şeyler öğrendiniz değil mi? Neler gördünüz mesela? Makas gördünüz, başka ne gördük? İtfaiye arabası başka? Tabanca. Evet, su tabancası ama. Bunları öğrendiği için bizler de sizlere bakın. İtfaiyeci belgesi vereceğiz hepinize. Size de takdim ediyorum. Evet, senin adın neydi? Meryem, sana da şey yapıyorum, evet.
Benim adım Defne.
Defne Hanım, size de buyurun. İtfaiye!
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın kentte yaşayan yabancı uyruklulara yönelik ayni ve nakdi yardımları kesme, su ücretlerine on kat zam uygulama ve nikah ücretlerini yüz bin lira olarak belirleme yönündeki kararları sivil toplum kuruluşları tarafından yargıya taşınmıştı. Kuruluşlar bu kararların ardından Özcan hakkında nefret ve ayrımcılık suçlamasıyla suç duyurusunda bulunmuştu. Özcan hakkında bugünkü duruşma öncesinde yirmi dokuz Eylül'de Bolu altıncı Ağır Ceza Mahkemesi tarafından adli kontrol tedbiri olarak yurt dışına çıkış yasağı kararı verilmişti. Bolu altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutuksuz sanık Tanju Özcan ile taraf avukatları katıldı. Duruşmada söz alan Özcan'ın avukatı dosyada müştekilerin ifadelerinin bulunmadığını belirterek bu nedenle savunma yapamayacaklarını söyledi. Avukatı yine usul yönünden bu dava başlatılamaz. Çünkü dosyada müştekilerin ifadeleri yok. Biz neye göre savunma yapacağız? Dosyadaki eksiklerin tamamlanmasını ve bize de ulaştırılmasını istiyoruz. Bu yüzden davanın ertelenmesini talep ediyoruz dedi. Mahkeme heyeti dosyadaki eksikliklerin tamamlanması için duruşmayı yirmi dört Nisan iki bin yirmi altıya erteledi. Heyet, Özcan hakkındaki yurt dışına çıkış yasağı, adli kontrol tedbirinin devamına ve bir sonraki celsede gazeteci Fatih Altaylı'nın tanık olarak dinlenmesine karar verdi. Duruşma sonrasında Bolu Adalet Sarayı'nın önünde gazetecilere açıklamalarda bulunan Tanju Özcan şöyle konuştu.
Müşteki diye birilerinin ifadesini dosyaya koymuşlar, taramamışlar bunu. Avukatlar görmüyor, biz görmüyoruz. Ee, bundan dolayı ben savunmamı bugün yapamadım. Usul eksikleri tamamlanamadığı için. Zaten garip olan da bir şey var.
Ben niye yargılanıyorum? İşte iddia o ki sığınmacıların iş yeri açma ruhsatlarını iptal etmişim. İş yeri açmalarına izin vermemişim. Sularına ve nikah ücretlerine zam yapmışım. E zaten bunlardan dolayı ben daha önce burada soruşturma geçirdim. Takipsizlik kararı verildi, eski adıyla söylüyorum. O kısmı geçiyorum. Ama savcılık makamı davayı açarken hiç müşteki bulamamış, getirmiş öğrencileri. Bir tane içeride de bir öğrenci kardeşimiz vardı. Kardeşim şunu bile anlamadınız mı ya? Geçici sığınmacı ayrı bir şey, ülkemize tahsil için gelmiş yabancı öğrenciler ayrı bir şey. Hukuk statüleri bile farklı. Yani böyle bir dava olmaz. Ama işte savunmamızı yapamadık çünkü usul eksikliği o kadar çok ki. Bir de olmayacak bir şey oldu. Yargılamayı on gün kala, yani bu soruşturma beş Ocak'ta başladı. dört Haziran'da dava açıldı. Ekim'in yedisine, yani bugüne bırakıldı. Ben duruşmaya gördüğünüz gibi geldim. Ama bir hafta önce hakim bey dosyayı resen ele aldı. Bana yurt dışına çıkış yasağı koydu. Savcının talebine aykırı olarak. Bugün de şimdi duruşmayı yirmi dört Nisan'a erteledi ama yurt dışına çıkış yasağım devam ediyor. E niye devam ediyor benim yurt dışına çıkış yasağım? Bunu anlayabilmek mümkün değil. Tabii sözüm bu hakime değil. Ama bana yurt dışına çıkış yasağı konuluyor sığınmacılarla ilgili tepkilerimden dolayı. Ama onlara hala yurda giriş yasağı konmuyor. Garip olan o. O yüzden ben e, vicdanen de rahatım. E, aldığım kararlardan dolayı hukuken de rahatım. E, sığınmacılarla ilgili aldığım kararlardan dolayı pişman değilim. Bugün olsa yine aynı kararları alırım.
Sakarya Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde başlatılan uygulama çerçevesinde vatandaşlar ve hastane çalışanları lavabo ve tuvalet gibi ortak kullanım alanlarındaki temizlik ihtiyaçlarını cep telefonlarıyla Q R kodu okutarak anında ilgililere bildirebiliyor. Uygulamaya giren kişiler temizlikten memnun kaldınız mı sorusuna evet veya hayır yanıtını veriyor. Hayır seçeneğiyle temizlikten memnun kalınmadığının bildirilmesi halinde eksiklik ya da sorun anında ilgili personele S M S yoluyla iletiliyor. Böylece rutin temizlik süresi beklenmeden kısa sürede müdahale edilebiliyor. Uygulamayı Sakarya'da ilk olarak hayata geçiren hastane olduklarını belirten Başhekim Dentist Nadide Akdoğan, bakanlığımızın hastanelerde hijyen standartlarını artırmak gayesiyle başlattığı karekod uygulaması hastanemizde de uygulanmaya başlandı. Karekod sistemiyle hastalarımız ve çalışanlarımız lavabo ve tuvaletlerdeki temizlik ihtiyacını anında bildirebilecek. Bu bildirimler S M S yoluyla sorumlu personele iletiliyor ve rutin temizlik saatleri beklenmeden müdahale sağlanıyor.
Hedefimiz her alanda olduğu gibi temizlik alanında da hasta ve çalışan memnuniyetini artırmaktır dedi.
Bakanlığımızın hastanelerdeki hijyen standartlarını arttırmak maksadıyla başlattığı karekod uygulaması hastanemizde de uygulanmaya başlanmıştır. Karekod sistemiyle hastalarımız ve çalışanlarımız hastanemizin lavabo ve tuvaletlerindeki temizlik ihtiyacını anında bildireceklerdir. Hasta ve çalışanlarımızın tespit etmiş olduğu ihtiyaç doğrultusunda görevli personel ilgili alana hızla müdahale edebilecektir. Kişiler telefon ile karekod uygulamasını okuttuklarında karşılarına çıkan ekranda temizlikten memnun olup olmadıkları, şayet memnun değillerse hangi konuda sorun yaşadıklarını anında S M S aracılığı ile sorumlu personele iletebileceklerdir. Böylece rutin temizlik saatleri dışında da alanlara müdahale sağlanabilecektir. Bu uygulamayla amacımız her alanda olduğu gibi temizlik alanında da hasta ve çalışan memnuniyetini arttırmaktır.
Kaza, Bolu'da Kalıcı Konutlar Mahallesi'nde İzzet Baysal Devlet Hastanesi bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre okulun öğle arasında bir kız öğrenci yaya geçidinden karşıya geçmek isterken hafif ticari aracın çarpması sonucu yere savruldu. Çarpmanın etkisiyle düşen çocuk kısa süreli şok yaşarken sonra kalkarak olay yerinden uzaklaştı. Yaşanan kaza bir aracın araç kamerasına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde yaya geçidinden karşıya geçen küçük kıza aracın çarptığı, kızın koşarak uzaklaştığı anlar yer aldı. Kızın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye?
Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uzun süredir aranan bir hükümlünün izini sürdü. Yapılan titiz çalışmalar sonucunda hakkında yedi yıl altı ay on yedi gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan M B C isimli şahıs E Ç ile birlikte saklandığı adrese düzenlenen operasyonla yakalandı. Şüpheli M B C'nin silahla tehdit suçundan altı yıl dokuz ay, hükümlü veya tutuklunun kaçması suçundan ise altı ay yirmi gün hapis cezası ile arandığı öğrenildi. Operasyonda yapılan aramalarda altı yüz otuz gram sentetik kannabinoid yapımında kullanıldığı değerlendirilen aseton, yüz yirmi dokuz nokta on sekiz gram sentetik kannabinoid maddesi, sıfır nokta yirmi beş gram metamfetamin, sıfır nokta otuz iki gram sentetik kannabinoid ham maddesi, bir ruhsatsız tabanca ve üç adet fişek ele geçirildi. Şüpheliler işlemlerinin ardından sevk edildikleri adli mercilerce tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalarda uyuşturucu madde sevkiyatı yapacağı tespit edilen T D isimli şüphelinin kullandığı araç Adapazarı ilçesi Kuzey Marmara Otoyolu'nda yakalandı. Yapılan aramada iki yüz kilogram sentetik kannabinoid yapımında kullanılacak olan iki kilogram sentetik kannabinoid ham maddesi ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheli, emniyetteki işlemleri sonrasında çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalarda D A H, silahlı terör örgütü içerisinde geçmiş dönemde faaliyet gösteren Irak uyruklu şüpheli Adapazarı ilçesinde düzenlenen operasyon ile yakalanarak gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edilen şüpheli tutuklandı. Kaza, sabah saatlerinde Sakarya'nın Serdivan ilçesi Beşköprü Mahallesi mevkiinde D yüz Karayolu'nun Kocaeli istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre işe gitmek için yola çıkan E E E idaresindeki elli dört A E A iki yüz plakalı otomobil, sürücüsünün önüne aniden çıkan köpeğe çarpmamak için yaptığı manevra sonucu kontrolden çıktı. Savrulan otomobil orta refüje girerek bariyerleri biçti, ardından aydınlatma direğini de devirerek paramparça oldu. Çarpmanın şiddetiyle sürücü araçtan dışarı fırladı ve adeta kağıt gibi ezilen otomobilin altına sıkıştı. Olay yerine koşan çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin zamanla yarıştığı kurtarma çalışmasında aracın altından çıkarılan sürücü E E E ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Hurdaya dönen otomobilin parçaları yola savrulurken direksiyon, motor, konsolu ve diğer birçok parçasının koparak metrelerce uzağa fırladığı görüldü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Arabanın direksiyona bak ya. Leon. Allah beterinden korusun. Evet. Beşköprü mevkii. Geçmiş olsun. Allah beterinden korusun. Namazdan çıktık. Bu kazayı gördük. Kardeşimizi Allah'a şükür kurtardık. Ambulansın, arabanın altına sıkışmış. Yatıyor. Ambulans gelmek.
Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü'nce göçmen kaçakçılığı ile mücadele çerçevesinde yürütülen çalışmalar neticesinde Doğu illerinden Sakarya'ya kaçak göçmen sevkiyatı yapılacağı tespiti üzerine V K idaresindeki tır Anadolu Otoyolu İstanbul istikameti üzerindeki bir tesiste durduruldu. Tırın dorsesinde yapılan aramada lahana yüklü brandanın altında kamufle edilmiş Afganistan uyruklu dört düzensiz göçmen yakalandı. Yakalanan göçmenler işlemlerinin ardından sınır dışı edilirken sürücü V K'ya iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun ilgili maddeleri gereği dokuz bin iki yüz altmış yedi T L idari para cezası uygulanarak suça konu araç on beş gün süreyle trafikten men edildi. Gözaltına alınan V K, emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildiği adli mercilerce tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Sedat Kirtetepe Caddesi üzerinde meydana gelen olayda iki grup arasında henüz belirlenemeyen bir sebeple kavga çıktı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri taraflara müdahale ederek kavgayı sona erdirdi. Yaralananın olmadığı kavgaya ilişkin inceleme başlatıldı.